Alanında e, farkındalığının arttırılması ve e, yüksek teknoloji ürünlerin tasarlanması, üretilmesi noktasında umudumuz gençler, onlar, onlara ulaşılması konusunda çok önemli ama sağlık alanında da yapay zekanın kullanımı son derece gerekli. Ben hemen vakit kaybetmeden e, bizimle plaketini, birincilik ödülünü paylaşan kıymetli konuklarımızı sizinle buluşturmak istiyorum. Başkent Üniversitesi Tıp Fakültesi Tıp Bilişimi Anabilim Dalı Başkanı, aynı zamanda da bu ekibin koordinatörü kıymetli hocamız Profesör Doktor Zafer Akçalı. Hoş geldiniz kıymetli hocam.
Hoş bulduk.
Bu yine değerli ekibin danışman hocası Başkent Üniversitesi Tıp Fakültesi Tıp Bilişimi Anabilim Dalı Öğretim Görevlisi Murat Koçak. Hoş geldiniz efendim.
Merhaba, hoş bulduk.
Kıymetli ekibimizin kaptanı, yine Tıp Fakültesi Başkent Üniversitesi Radyoloji Anabilim Dalı Araştırma Görevlisi Doktor Fatih Güven. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ve e, Başkent Üniversitesi Mühendislik Fakültesi Biyomedikal Mühendisliği Bölümü şimdi mezun başvurduğunda öğrenciydi. Sayın Zübeyir Sait Özeren. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Ve son olarak da Tıp Fakültesi öğrencisi Başkent Üniversitesi'ndeydi. Şu anda Ankara Üniversitesi'nde eğitimine devam etmekte. Aynı zamanda stajyer bir doktorumuz Sayın Nuri Alper Akbay. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk ben.
Hocam çok kalabalık bir ekip ama son derece başarılı bir işin mimarı sizsiniz. Sizden başlayalım. Hangi alanda Teknofest'te birinciliği kazandı bu kıymetli arkadaşlarımız sizin koordinatörlüğünüzde?
Evet. E, Teknofest'te pek çok alanda yarışma yapılıyor. Bu sene yaklaşık elli kadar bir konu vardı. Burada sağlıkta yapay zeka konusunu biz seçtik. Murat arkadaşımız bizi özellikle mutlaka katılalım diye teşvik etti. Burada konu mamografi görüntüleri var. Halk arasında da bilinir, meme kanserinin erken teşhisi için çekilen röntgen grafileri. Bunları normalde radyologlar okuyorlar, rapor ediyorlar, risk bildiriyorlar. Öncelikle bu görüntülerden eğer varsa bir kitle, zararlı kitle işaretlenmesi ve bunun kanser riskinin rakam olarak verilmesi bu yarışmanın birinci aşamasıydı, iki basamaklı. İkinci aşamada da doktorlar tarafından elle yazılmış mamografi raporları, buradaki önemli alanların işaretlenmesi ve yazının tamamına bakarak da gene kanser riskinin bir ile beş arasından belirlenmesiydi. Bununla ilgili Hani bir ekip oluşturduk. Bizim de şansımız üniversitemizde hem hastanemiz var, hem tıp doktorlarımız var, hem de mühendislik fakültemizde var. Yazılım gerektiğinde birlikte bir iş ortaya koyabiliyoruz. Bazı üniversitelerin tıp fakülteleri olmayabilir. Onlar belki işbirliği için birden fazla üniversite bir araya gelmek durumunda kalabilir. Bir diğer şansımız bilgisayar programlamaktan hoşlanan diyeyim doktorlarımız da var. Ben ve Fatih özellikle bu konuda da yeteneklerimiz vardı. Hani zor durumda kaldığımızda kendi sorunlarımızı kendimiz çözebildik.
Çok güzel.
Bir başka söyleyeceğim şey, bizde tıp bilişimi anabilim dalımız var. İki sene önce kurduk yeni bir bölüm. Murat Koçak arkadaşımız da bize katıldı, geçen sene katıldı. Pek çok üniversitede tıp bilişimi tek başına değil, biyoistatistik ve tıp bilişimi ya da tıp eğitimi ve tıp bilişimi şeklinde bir araya gelmiş alanlar var. Türkiye'de biz kurulduğumuzda tıp bilişimi anabilim dalı olarak tek başına üçüncü üniversite olarak kurulduk. Ben de lise yıllarımdan beri bilgisayar programlamayla da çok meraklıyım. O yüzden hani sorunlarda kendimde müdahale edebiliyorum, program yazabiliyorum. Öyle bir avantajımız oldu. E, tabii e, görüntüleme deyince bizim radyoloji anabilim dalımız, e, Muhteşem Ağıldere hocamız, ondan e, ekip için <laughs> üye talep ettim. E, Fatih vardı. Ben o şekilde Fatih'le tanıştım. E, biyomedikal mühendislikten mutlaka bize katkı olabileceğini düşünüyordum. Oradan da Dilek Çökeliler hocamızla görüştüm. Ondan da sağ olsun e, Zübeyir'i bizim ekibimize katmış olduk. E, bizim e, biraz hobi gibi e, tıp fakültesinde e, bazı öğrenci arkadaşlar da biz bazen toplanıyoruz, toplantı yapıyoruz, konuşuyoruz. E, oradan da Nuri Alper'i bulduk. Böyle bir ekibi bir araya getirdik. Ben şimdilik <laughs> bu kadar söyleyeyim, sözü diğer arkadaşlarıma vereyim.
Hı hı. Hocam sözü bırakırız ama neden size e, tekrar bir şey sormak istiyorum biliyor musunuz? Şimdi e, çok önemli bir ödül. Fakat her ödül bir ihtiyacın ya da e, gerekliliğin olmazsa olmaz bir e, problemin çözümüne verilir. Şimdi siz e, uzun yıllardır hekimlik yapıyorsunuz. E, onkoloji profesörüsünüz doğru tanımlıyorsam eğer. E, az evvel dediniz ki görüntülemede yaşanan e, Bazı belki sıkıntılar, yani e, radyoloji görüntülemeye gerçekleştiriyor ama hastalığın tespiti ya da yorumlanması noktasında bazı sıkıntılar mı vardı ki yapay zekanın kullanımı onu kolaylaştırsın?
E, bu şekilde değil aslında, Hı hı. Sıkıntı demeyelim de dünyanın gittiği bir yer var. E, biz belki on on beş yıl önce e, bilim kurgu dizilerinde, filmlerinde gördüğümüz şeyler mutlaka gerçek olacak. E, bu sıkıntıyı ilk e, satranç şampiyonları yaşadı. Yendi bilgisayarlar onları. Daha sonra Go oyununda dünya birincisi o bu sıkıntıyı yaşadı. Dünyanın gittiği bir yer var. Biz bu basamaklarda hem kendimiz e, rol oynamak istiyoruz, hem de e, belki daha fazla da gelişimle katkıda bulunabiliriz. E, şöyle, benim şu anki görüşüm, sakın e, yapay zeka insanın doktorun yerini alacak şeklinde bir düşüncem yok.
Aslında tam da bunu sormaya çalışıyordum. <laughs>
Yani hani şu anki fikrim sorarsanız şu an doktorların işini kolaylaştıracak.
Evet.
Yani sırf mamografi değil, diğer görüntülerde de normal olan görüntüleri bilgisayarın eleyip e, buraya çok fazla vakit harcamana gerek yok diyerek doktora, e, bak buralarda ben şunları gördüm, bunlar kanser olabilir, bunlar riskli olabilir, şu olabilir. Hani ben bunları buldum, bunlara sen dikkatli bak e, diyerek e, doktora bir yardımcı olabilir. İkincisi sırf mamografi değil ama bunu belki acil servislerde, nöbetlerde yaşıyor olabiliriz. Mesai saati dışında doktorlar hastaneye gelebilir, rapor edebilir, tamam. Ya da uzaktan da rapor edebilir ama böyle konunun uzmanı olmayan birisi, acildeki bir doktor bir filmi gördüğü zaman hani yapay zeka bunu söyleyecek. Yani bu bir sene olmazsa beş sene sonra mutlaka olacak. Ve bunu da e, hastanelere parayla satacaklar. <laughs> Bunu yerli firmalar mı yapacak, yabancı firmalar mı yapacak?
Yeni bir sektör.
Hani biz bu heyecanı hani kitaplarda, makalelerde görülen ve yurt dışında e, yapıldı, iyi yaptığı söylenen yazılımları hani kendimizde e, yapmış olduk.
Teknolojiyi takip eden değil, teknolojiyi üreten olmak istediğiniz için çok önemli bir husus. Ee, kıymetli hocam da atıfta bulundu efendim size. Siz bu e, ekibin e, danışmanısınız. Başkent Üniversitesi'nde de yine hocamla birlikte tıp bilişimi anabilim dalında öğretim görevlisisiniz. Sayın e, Doktor Murat Koçak. Nasıl dahil oldu bu ekip, nasıl bir araya geldi? Hocam da vurguladı ve sizin katkınız neydi?
Zaten şeyden bahsetmek istiyorum öncelikle. iki bin dört yılında ben aslında e, lisans mezunu olarak başkent mezunuyum. Yani başkentten mezun olup tekrar başkent için böyle bir başarıyı kazanmak benim için büyük bir mutluluk oldu.
Yani buradan mezun olduktan sonra ODTÜ'de yüksek lisansım ve doktoramı tıp bilişimi alanında yaptım. Tıp bilişimi de aslında yeni gelişmekte olan bir alan. Baktığımız zaman üniversitelerin tıp fakültelerinde tıp bilişimi diye bir bölüm yok. Zafer Hocam'ın bahsettiği gibi. Zafer Hocam zaten iki yıl öncesinde bu bölümü açtı. Benim için de büyük bir şans oldu başlamak bu tıp bilişimi bölümüne. Yani bir yıl geçmişti. Böyle bir çalışmada da Teknofest gibi büyük bir organizasyonda da büyük başarı almamız hem kendimiz, ekibimiz adına hem tıp fakültesi, Başkent Üniversitesi adına çok büyük bir gurur oldu bizim için.
Hı hı.
E, bu süreç aslında uzun bir süreç.
Tabii.
E, Teknofest süreci. Ta Şubat ayında biz başladık. Şubat ayından önce de biz zaten Zafer Hocam e, zaten şimdi günümüzde yapay zeka biraz daha popüler oldu. Çeşitli uygulamalardan dahilinde. Bu yapay zekanın e, popüler olmasından sonra çalışıyorduk zaten bu konuda. Teknofest'te de geçen sene görmüştüm ben yapay zeka yarışmasını. Sağlıkta yapay zeka. Biz de bu alanda çalışıyorduk. Zafer Hocam'a önerdim. Böyle katılalım dedim Teknofest'te.
Harika.
Zafer Hocam da işte biz bazı kısımlarını yapabiliyorduk bu yarışmanın. Ama bazı kısımlarında eksik kalıyorduk. Bir ekip hazırlayalım dedik. İşte ne, nereden yapabiliriz? Biyomedikal mühendisliğinden Zafer Hocam bahsettiği gibi oradan konuştuk. Kendi içimizde baktık, bizim yapabilecek, yapabilir miyiz diye düşündük. Bir ekibi oluşturduk Şubat ayında falan. Sonra ilk başvurumuzu yaptık. Bu, bu yarışmaya yaklaşık olarak beş bin takım katılmıştı. Yani ilk başvuruda. Sonrasında bu ikinci bir süreç.
Lise, üniversite ve mezun e, kategorisine, yani e, herkes katılabilir.
Evet. Hı hı. Evet.
Teknofestler açık fakat lise, üniversite öğrencisi ya da mezun olmak mecbur.
Evet. Aynen. O yani herkes ekip oluşturuyor.
Hı hı.
Hatta şirketler de vardı. Bazı şirketler de görüyorduk.
Şirketler de var.
Onlar da başvurmuşlardı.
Hı hı.
Yani yüksek bütçeli şirketler vardı buna, bu yarışmaya başvuran. Büyük üniversiteler başvurmuştu, devlet üniversiteleri falan.
Hı hı.
Bayağı bir zorlu süreçti. Aslında biz dedik bir, birinci gelebilir miyiz? Bir şey, başta bir endişemiz vardı. Ama bu endişemiz biz projeye başvurduktan sonra proje sunuş raporu var ilk aşamada.
Hı hı.
Orada bizim yirmi birinci olduk takımlar içinde. Bir de puanımız da güzeldi. O bize bir güven verdi. Dedik aa, biz yapabiliyoruz bu işi diye düşündük. E, sonrasında proje sunuş raporundan sonra proje detay raporu oluyor. Bu detay raporunda da yazdık. Biz orada beşinci olduk. Dedik ya biz yirmiden beşe çıktık. Bir kendimize güven geldi. Dedik biz iyi yapıyoruz, kodlamamız iyi, ekibimiz iyi diye kendimiz inandık.
Hı hı.
Sonrasında işte Antalya'ya gittik. Antalya'da finaller oldu. Orada iki aşamalı bir yarışma vardı. Ona katıldık. Yarışmanın detaylarını arkadaşlarımız bahsederler büyük ihtimalle.
Hı hı. Peki.
Ee, oradaki işte iki aşama yarışmada Antalya'dan sonra E, orada da birincilik elde ettik.
Hı hı.
Yani büyük bir başarı oldu bizim için.
Çok büyük başarı.
Çok mutlu olduk.
Ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan da Adana'da ödülünüzü aldınız.
Sonra işte evet, Adana'da da ödülümüzü aldık. Yani ödüllerimizi, madalyalarımızı, plaketimizi başkente kazandırdığımız için çok mutluyuz.
Bu bir vizyon. Siz e, hayal etmişsiniz.
Evet. Hı hı.
Hocam çok büyük destek vermiş.
Evet.
Doğru ekibi kurmuşsunuz.
Hı hı.
E, fikir de harika olduğu için, e, insanlığa hizmet ettiği için büyük bir başarıyla bugün buradasınız.
Evet.
E, var mı eklemek istediğiniz buraya kadar?
Yani aslında bu bir öncelik olabilir şey için, tıp fakültelerinde sağlıkla bilişimi ayrı düşünmemek lazım.
Tabii. Hı hı.
Yani tıp bilişimi bölümlerinin çoğalması, bu gibi hem bilişimle sağlığı birleştirebilecek multidisipliner alanlarda kişilerin yetişmesi e, faydalı olur diye düşünüyorum. Sadece bu işi mühendislere bırakmamak gerekir. Buna sağlık tıpçılar da dahil olması lazım diye düşünüyorum.
E, hem hayat kurtarıyorsunuz e, kliniklerde ya da hastanelerde ama aynı zamanda da e, fikir üretiyorsunuz.
Evet.
Bu çok kıymetli kuşkusuz.
Evet.
Şimdi sizin de atıfta bulunduğunuz gibi e, öncelikle ekip kaptanı e, Başkent Üniversitesi Tıp Fakültesi Radyoloji Anabilim e, dalından e, çok kıymetli Doktor Fatih Güven'e soralım.
Hı hı.
Siz hem ekip kaptanısınız e, hem de radyologsunuz, radyoloji anabilim dalındasınız.
Asistanıyım.
Buyurun. Nasıl bir araya geldiniz? Nasıl bir süreçti? Neler yaşadınız?
Tabii ki. Ee, öncelikle Zafer Hocam'ın da bahsettiği gibi e, ve Murat Hocam'ın bahsettiği gibi bu takım e, biraz böyle genç kurulmuş bir takım, genç bir takım kurulan takım.
Hı hı.
E, tıpla ilgilenip de öncelikle ya da biyomedikal mühendisi olup da multidisipliner bir çalışma yapmak isteyen arkadaşların ortak katkıları sonucunda yapıldı bu başarı.
Hı hı.
E, dolayısıyla bu multidisipliner ekibin e, kurulması da bizim için önemli oldu doğrusu. E, ben e, iki bin yirmi üç sonunda radyoloji asistanlığına başladım. Öncesinde zaten tıp doktoruydum.
Çok kısa sorayım, niye radyoloji? Çünkü oradan e, bu çalışmaya geleceğim.
Tabii güzel bir soru. E, teknoloji çok hızlı bir şekilde gelişiyor. yirmi birinci yüzyılda artık teknolojinin çağında yaşıyoruz. Bundan yüz yıl önce şu an gördüğümüz, şu an kullandığımız bu araçlar, bu mikrofon dahil, hiçbiri hayal bile edilemezdi bu aletlerin. Dolayısıyla bu teknolojinin çağında e, tıpa ek olarak bu mesleği e, teknolojiyle bir araya getirmenin bir yolu olarak gördüm ben radyolojiyi.
Hmm, çok iyi.
E, iki mesleği birleştiren bir kavşak bir nevi radyoloji.
Hı hı.
Hem e, tıbbın diğer klinik bilimleriyle doğrudan ilişkili, onları yönlendiren, onların e, karar verme mekanizmalarında, tedavi algoritmalarında önemli görev alan, hem de teknolojiyi yakından kullanan, takip eden ve bunu insanlık yararına kullanan bir bölüm radyoloji. Benim dolayısıyla tercihim bu yönde oldu.
Hı hı, Hı hı. Tam da işte bu noktada tıp bilişiminin anabilim dalının önemini bir kere daha anlamış olduk. Evet. Ee, peki şimdi e, tıpla bilişimi ya da teknolojiyi bir araya getiren e, bir alan dediniz radyoloji. Konu başlığı e, yine aynı soruyu sorayım. E, son derece e, önemli değil mi? Hayat kurtaran bir e, noktada.
Kesinlikle e, yarışmamızın konu başlığı Sağlıklı Yapay Zeka Yarışması. E, Zafer Hocam'ın biraz bahsettiği üzere kırk yaşın üzerindeki her kadına yıllık mamografi filmi çekiliyor tarama amaçlı.
Evet.
Eğer orada pozitif bir bulgu varsa, yani anlamlı kanser lehine bir şey bulunursa daha detaylı tekniklerle incelemeye devam ediliyor. E, her kadına yapıldığı için bu yıllık olarak milyonlarca tetkik demek.
Evet.
Dolayısıyla milyonlarca görüntüyü her yıl doktorlarımızın okuması gerekiyor.
Tabii.
Bu müthiş bir iş yükü. Aynı zamanda iş yüküne ek olarak sınırlı kaynaklarımızdan dolayı bu hizmete, sağlık hizmetine ulaşamayan insanlar da var Türkiye'de.
Evet.
Tüm dünyada da var bu insanlar. Aslında çok basit bir röntgen erkenden çekilebilse ve bu röntgen erkenden yorumlanabilse e, tedavisi kolay olan bir hastalık maalesef ölümcül seyredebiliyor ve dünyada yanlış hatırlamıyorsam üçüncü sırada ölüm sebepleri arasında kadınlarda meme kanseri.
Hı hı. Meme kanseri değil mi? Hı hı.
Dolayısıyla bunu engellemek, erken aşamada yakalamak oldukça önem teşkil ediyor.
Hı hı.
E, bu yarışmanın konusu da sağlıkta yapay zeka yarışmasıydı. Meme filmlerini yapay zekaya yorumlatma ve e, aslında ilerisi için bir algoritma geliştirme e, amaçlıydı.
Hı hı.
E, yapay zeka biliyorsunuz günümüzde birçok şeyi otomatik yapabiliyor. E, telefona yol tarifi yapabiliyor, size sesli asistanlık yapabiliyor ve başka bir sürü şey yapabiliyor şu anda.
Hı hı.
E, niçin insanları tedavi eden ya da insanların hastalıklarını yakalayan bir algoritma olmasın?
Hı hı hı. Çok haklısınız. Bu aynı zamanda bir veri tabanı oluşturulması açısından da önemli olabilir. Ülkenin e, özellikle de e, tarama sırasında ortaya çıkan sonuçlardan değil mi hocam? Yanlış değerlendirmiyor isem eğer. E, örneğin meme e, kanseri konusunda bir veri tabanı oluşturulması da faydalı olabilir.
Evet. Yani veri tabanı, veri seti e, yapay zeka eğitiminde çok önemli.
Hı hı.
Artık bilgi çok kıymetli.
Evet.
E, eskiden Big Data, büyük veri diye bir kavram vardı.
Evet.
Özellikle tıp alanında her taraf e, büyük veriyle doluydu ama bunu ne yapacağımızı, nasıl yapacağımızı bilmiyorduk.
Bilmiyorduk.
Artık yapay zeka sayesinde görüntü de olsa, yazı da olsa, e, rakam da olsa e, bunları dediğiniz gibi hem biz yapay zekayı eğiteceğiz veri tabanıyla hem de yapay zeka bizim bulamadığımız ayrıntıları bize ileride gösterecek.
Hı hı. Hı hı. Evet. Tedavi, tanı ve tedavide de çok faydalı çıktılar olur kuşkusuz buradan.
Evet.
Ee, nasıl bir süreçti? Tabii kıymetli e, ekip arkadaşlarınıza da söz vermek istiyorum ama bizimle neler paylaşmak istersiniz? Nasıl ilerledi süreç? Çünkü siz ekibin kaptanısınız.
E, tabii ki. Bu yarışma aslında birden fazla parçadan oluşuyordu ve birden fazla e, yapay zeka modeli geliştirmemiz gerekiyordu.
Hı hı.
Zafer Hocam'ın bahsettiği üzere aslında temelinde dört farklı yapay zeka modeli yaptık biz.
Hı hı.
beş kişilik ekiple. Bunu da Şubat ayında başladık. İlk başta fikirlerimizi sunduk, rapor haline getirdik.
Hı hı.
Yüksek puanlar alınca ve finale kaldığımız zaman bunları yarışmada sergiledik. Ee, bu dört ana madde, dört farklı yapay zeka modeli aslında şunlar oluyor. Meme görüntülerinde e, bir kitle varsa ya da bir tümör varsa onu yakalayan ve onun koordinatlarını hesaplayan, onu bir çerçeveye alıp gösteren bir modelimiz vardı.
Hı hı.
İkinci model ise memeye e, yukarı aşağı ve sağ sol e, kesitlerden bakıp e, onun kanser olma ihtimalini hesaplayan ikinci bir algoritmaydı. Üçüncü ve dördüncü aşama ise e, yazılmış raporların değerlendirilip e, onların kategorize edilmesi ve sınıflandırılmasıydı. E, biliyorsunuz bu büyük veri, Big Data günümüzün en popüler konularından birisi ve aynı zamanda yapay zekanın aslında yakıtı bir nevi.
Hı hı hı. Tabii.
E, dolayısıyla büyük bir veri elde etmek için, büyük bir veriye ulaşmak için bunu doğru şekilde kategorize etmek, doğru şekilde işlemek ve sınıflandırmak gerekiyor.
Hı hı.
Bu yüzden e, böyle bir yarışma yapıldı dolayısıyla. Bu yarışma aslında gelecekte olabileceklerin bir nevi bir prototipi.
Hı hı.
Yapay zeka kaçınılmaz bir şey. Yapay zeka hayatımızın her alanına girecek ve çok büyük etkileri olacak insanlığa. E, sağlıkta da bunu göreceğiz zamanla ve e, radyoloji doktorlarına yardım edecek bu yapay zeka. Görüntüler otomatik olarak taranacaklar.
Hı hı.
Belki yapay zeka bulduğu özellikleri, bulduğu e, lezyonları bize gösterecek öncesinde ve bizim işimizi kolaylaştıracak. Böyle, böyle bir gelecek bizi bekliyor.
Ee, harika. Yani o kadar güzel anlattınız ki ve bütün e, soru işaretlerine yanıt verdiniz ki e, buradan ekip arkadaşlarınızı da tanıyarak devam etmek istiyorum. E, altyapıyı çok sağlam oluşturduk çünkü. Şimdi farklı bir disiplin, hocam da vurguladı, biyomedikal mühendisliği. E, çünkü her disiplinin bir araya gelmesiyle e, bir başarı e, sizin e, bu başarıyı e, kazanmanızı sağlamış. E, biyomedikal mühendisliği bölümü, o zaman öğrencisiniz, şimdi mezunsunuz. Zübeyir Sait Özeren, siz nasıl dahil oldunuz?
Ee, öncelikle şunu ekleyeyim. Ee, şu an yüksek lisansa tekrar başladım ben Başkent Biyomedikal Mühendisliği'nde.
Öyle mi? Hala Başkent Üniversitesi öğrencisisiniz.
Evet, hala burada öğrenciyim. Ee, öncelikle Zafer Hocam'ın bahsettiği gibi e, yarışma başlamadan önce bir ekip kurulması süresinde e, kendileri Dilek Hocamıza ulaşmışlar. Ee, Dilek Hocamız da böyle bir ilgi alanımız olduğunu e, bizim biliyordu. Bunun sebebi de e, biz bitirme projesi olarak, yani lisans tezi olarak yine benzer bir alanda farklı bir hastalık için çalışıyorduk bir arkadaşımla. E, sonrasında Dilek Hocamız bizim bu konuya ilgili olduğumuzu e, bildiği için Zafer Hocamıza iletmiş. E, kendileri de sağ olsun takdir edip bizi ekibe aldılar.
Katılım bu şekilde. E, onun dışında zaten yarışma sürecince de e, yani interdisipliner olmanın gerçekten çok büyük faydalarını gördük.
Hı hı.
E, Fatih Hocam'la da demin bahsettiği gibi e, yani birçok alandan aslında e, desteğe ihtiyaç var bu konularda.
Tabii.
Çünkü e, aslında herkes bir şeyleri iyi biliyor ama ortaya en nihayetinde daha doğru bir sonucun çıkabilmesi için ortaklaşa bir çalışma gerekiyor.
Hı hı.
Biz de ekip olarak ben en azından bunu başarabildiğimize inanıyorum ki zaten yani başarılı olabilmemiz de e, bunu kanıtladı diye düşünüyorum.
Sahneye çıktınız, Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan ödülü e, kaptınız, aldınız.
Evet.
Ne hissettin Teknofest'e katılmış olmaktan?
Ee, aslında biraz benim için e, hani teknoloji hep ilgi alanımdı ama e, böyle bir yerde kendimi çok görmüyordum açıkçası.
Hı hı.
E, ama bir anda böyle gerçekten süreci de anlattılar zaten hocalarım. E, hızlı bir şekilde ilerleyerek e, Murat hocamın da bahsettiği gibi kademe kademe çıkarak en sonunda başarıya ulaşmış olmamız tabii ki çok kıymetli.
Hı hı.
E, bizi de hem özgüven kazandırdı. E, sonraki çalışmalarımız için de e, bize bir umut vaat etti diyebilirim bu konuda.
Hı hı. Biyomedikal mühendisliği çok önemli. Sağlık alanında e, mühendislikle sağlığı bir araya getiren yine kıymetli bir alan. E, peki e, siz niye biyomedikali tercih ettiniz? Aynı soruyu soracağım. Çıkış noktası benzer çünkü.
Ee, aslında sağlığa da e, küçüklükten beri hep doktor olmak ister ya aslında çocuklar Türkiye'de bir yaşta.
İlginiz var.
Ee, sağlığa da ilgim vardı fakat e, sonrasında biraz e, altyapımın yani kendi düşünme şeklimin mühendisliğe yakın olduğunu düşündüm.
Hı hı.
E, ve bu ikisini aslında çok güzel bir noktada birleştiriyor biyomedikal mühendisliği. Çünkü hem sağlık alanlarına ilgi duymanız, oradaki gelişmeleri takip etmeniz gerekiyor.
Evet.
E, bunun yanında hem de biraz mühendislik kafası derler ya, biraz mühendislik kafasına sahip olup e, biraz da e, pratik düşünmeye ya da işte mühendislik yapmaya e, altyapıya sahip olmanız gerekiyor.
Tabii.
Dolayısıyla e, tam ortada güzel bir nokta.
E, tam ortada da bu ödül var zaten, ikisinin bir araya gelmesiyle, ama çok iyi bir ekip çalışması gerçekten e, çok kıymetli.
O yüzden. Evet. Evet, kesinlikle.
E, belki bu noktada son dört dakikamız. Eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Yok, çok teşekkür ederim.
Tamam. Ben teşekkür ediyorum. Geldiğiniz için bir kere katılımınız için e, çok kıymetli katılımınız. Tıp Fakültesi öğrencisisiniz. E, aynı zamanda da stajyer doktorlarımızdansınız. Sayın Nuri Alper Akbay. Siz nasıl dahil oldunuz ekibe?
Ee, Ben şöyle dahil oldum. Ee, Benim Beyazıt adında bir arkadaşım var fakültede. O da stajyer doktor. Ee, Bir gün ba- okulun çevresinde yürüyorduk ee, ve bana dedi ki e, Zafer Hoca'nın bahsettiği bilişim ekibindeydi aslında o kendisi. Ee, Bu akşam Teknofest'le ilgili bir yarışma için ekip topluyorlarmış. Birini arıyorlar. Sen de bir gel bak dedi. Ee, Benim yazılımla falan uğraştığımı biliyordu öncesinde.
Yazılımla uğraşıyorsunuz anladım.
Ee, Ben çocuktan beri bir ilgim vardı hani o ekipteki herkes gibi.
Hı hı.
Ee, o gece öyle spontan bir şekilde katıldım ben bu toplantıya ve orada e, Zafer Hocam e, beni ekibe dahil etmek istediğini söyledi. Ben de E, aslında başlangıçta biraz şüpheliydim çünkü okul işlerini yürütmek falan zor oluyordu benim için. Çok fazla kulüp işlerim falan da vardı bir yandan. E, ama o zaman kabul ettim ve başladık bu yola. Bu şekilde başlamış oldum. Yani biraz spontane gelişti aslında.
Şimdi e, sağlık alanında öyle bir yazılım üretmeliyim ki hayat kurtarmalıyım demiş miydiniz geçmişte?
Evet, evet. E, aslında şöyle, ben zaten e, daha öncesinde mühendislik e, okuyordum. Oradan sonra tıpa yatay geçiş e, gibi bir hikayem var.
Hmm.
E, ta, hani çocukluğumdan beri hem mühendis hem doktor olmak gibi bir şeyim var. Hani tek bir şeye odaklanmaktan ziyade e, böyle çok multidisipliner bir şeyler uğraşmak hep hayalim oldu.
Sizin gibi. Hı hı.
Benim hala bunu yapmak istiyorum.
Hı hı.
E, bunun için bu ilgimi falan odaklayabileceğim bir alan oldu bu aslında. O yüzden e, bu işte maceraya atıldım bir şekilde. E, böyle oldu.
Peki siz ne hissettiniz o sahnede? O gururu paylaştınız.
Ee, Ben sahneye katılamadım maalesef yarış, e, ödül törenine.
Katılamadınız. Ya da kazanmış olmak, bu ekibin emeğinin karşılığını.
Hı hı. E, Kazanmış olmak öncelikle Zafer Hocam ve Murat Hocam'ın ve e, Zübeyir'le Fatih abinin çabaları için çok mutlu oldum. Çünkü e, hocalarım kendileri hani bir yandan çalışıyorlar.
Hı hı.
Onlar mesailerinden çok vakit harcadılar bizim için.
Hı hı.
Biz e, kendimiz, Fatih abim de çalışıyor aynı şekilde. Biz de Zübeyir'le hani öğrenciydik bu süreç süresince. Sınavlarımız oldu, işte başka şeylerle uğraşıyorduk falan. Bunları e, harcadığımız vaktin bir şeye de- e, değer olması e, çok mutlu hissettirdi beni ve hani yaptıklarımızın boşa gitmediğini anlamış oldum orada.
Hı hı. Gurur duyduk sizinle. Çok yoğunsunuz zaten hekimlerimiz, mühendislerimiz, e, çalışma hayatında da, öğrencilikte de çok yoğunsunuz ama ülkeye fayda sağlıyorsunuz.
Evet.
Gurur duyuyoruz. Hocam son olarak iki dakikamız var. Benimle bir bilgi paylaştınız. Bu çok önemli. Üniversitemizden çok daha fazla ekip cesaret edip katılsaydı çok daha fazla dereceye giren e, olurdu diye vurguladınız. Cesaret işi değil mi?
Kendimize güvenmemiz lazım. Ben tecrübeliyim. Dediğim gibi yaklaşık kırk yıldır ben bilgisayar programcılığı yapıyorum. Hobi düzeyinde diyelim.
Hı hı.
İnanmak lazım. Biz diğer arkadaşlarımıza bu işin iyi bir ekip kurulup emek harcanınca yapılabileceğini göstermiş olduk. Daha da <laughs> önemlisi bence hani diğer rakiplerimiz için hani Başkent Üniversitesi, Teknofest veya herhangi bir yarışma deyince hani böyle bizden çekineceklerini <laughs> düşünüyorum. E, bu da bizim için çok iyi oldu. E, yani e, sabır işi, emek işi, inanmak lazım. E, çok fazla e, acaba dediğimiz anlar oldu, gelip gittiği anlar. Böyle hatta son bir anda ben Zübeyir'e tutundum böyle, dedim hani sen kurtaracaksın bizi diye.
Oldu mu?
E, son anda e, topladı programları Zübeyir'de.
Hı hı.
E, ekip genç ama kuvvetli.
E, önemli olan o adım. Siz bir şey ekleyeceksiniz herhalde.
Yani bu aslında Başkent Üniversitesi için de bir örnek teşkil edebilir, umut olur.
Kesinlikle. Tüm gençler için.
Yani biz özel üniversiteyiz, bu işi başaramayız değil de böyle bir güzel bir ekip kurulup bu yolda kendimizi adadığımız zaman büyük başarıları elde edebiliyoruz. Belki diğer yarışmalarda başkentten daha fazla ekip çıkabilir diye düşüncesindeyim.
Hı hı.
İkincisi, yapay zeka günümüzde çok gelişen bir kavram. Bunu sağlıkla birleştirip zaten bu yarışmada kazandığımız için bizim için büyük bir mutluluk. Zaten gündem olarak da mesela örnek Nobel Fizik Ödülleri şu anda baktığımız zaman yapay zekada çalışan e, kişilere verildi.
Tabii. Hı hı.
Bu da yapay zekanın ne kadar önemli olduğunu, gelecekte ne kadar diğer sektörlerde kapsayacağını gösteriyor. Yani sağlıkta da çok gelişecektir. E, bunun düşüncesindeyim.
Hı hı.
Biz diğer projelere yine devam edeceğiz arkadaşlarla beraber.
Çok teşekkür ediyoruz katılımınız için de ama en çok da bu gururu bize yaşattığınız için. Ben hayatımda ilk defa bir Teknofest ödülünü şu anda e, görüyorum ve elime alıyorum. Çok teşekkür ediyoruz hocam. İyi ki geldiniz.
Biz teşekkür ederiz.
Kıymetli öğrencilerimiz, kıymetli hocalarımız. E, başarılarınızın devamını diliyoruz. Ülke için çalışmaya devam. Çok sağ olun.
Biz teşekkür